Kiloluyum ama bekarım. Eskişehir'e beklerim. Beyazıt, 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 Beyazıt.
Kilo... <laughs>
Benim de sırtımda surat var.
Ben
Ama kalemini al gel. Kaş göz çizersin.
uzatmak istemiyorum, kabalaşacağım. Evet. Ya sahiden de Seda Bulut'u alalım. Hocam bir lütfen rahatsız etme de bir Seda Bulut'u alalım. Evet.
Seda Bulut alayım mı?
Seyhan, Seyhan.
Seyhan Bulut hayır. Seda Bulut Yalova'dan. Abi çünkü ötekiler düşüyor. Bekleyemiyorlar ki, düşüyorlar yani.
Şahan nasılsa bizim yerimize konuşuyor diye.
Sedacığım orada mısın?
Buradayım Beyazcığım.
Ha, oh be, bir bayan sesi gerçekten de. Gerçek bir bayan sesi yani, evet.
Ben de buradayım Beyazıt.
İyi akşamlar Beyaz.
Hattan düşürün şunu ya.
Beyazıt ama tıp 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 tıp.
Hattan düşürün. Konya bağlıyorum. Orada değil mi Seda Hanım?
Evet buradayım Beyazcığım.
Ha. Artık iyice kafam karıştı ya.
<laughs> Evet çok karman çorman oldu.
Hayır, adam meşgul tonunun sesini de çıkartmaya başladı. İyice benim beyin iyice döndü yani. Evet. Bu sen değil. Ha?
Yemin ederim.
Meşgulü kim çıkartıyor? Meşgulü sen mi çıkartıyorsun?
Benden. Ben de.
Meşgulü kim çıkartıyor? Ha? Orkestra Allah! Abi yapmayın ne olur ya.
Alo.
Bir telefon alacağım ya. Tamam orkestra, Şahan, Erol abi lütfen gözünü seveyim. Evet.
Tamam.
Evet Beyazcığım, konuşabilecek miyiz?
Hayatım inşallah göre uğraşıyoruz. Ben de bir saatte seni bağlamaya çalışıyorum hatta yani.
Evet farkındayım ama bir konuşamadım.
Ya. Oh Yalova'dan.
Aslında Yalovalı değilim ama Armutlu Tatil Gölü'ne termale anneannemi getirdim. Annemi ve anneannemi getirdim.
Hadi Allah kavuştursun.
Tatildeyim şu anda. Alo.
Bak o kadar samimi bir program ki o anda ne yapılıyorsa o da anlatılıyor yani. Anneannemi geçirdim. Evde de ekmeğin üzerine tereyağı sürmüştüm. Tam onu yiyecek gene sen de telefona düşünce onu da kenara bak. Teyzemler girdi kapıdan. Teyzemin de ayakkabısının altı açılmış. Teyze onu yaptır dedim.
Teyzemler yarın gelecekler. Daha gelmediler. <laughs>
Evet. Dinliyoruz, dinliyoruz. Dinliyoruz. Hadi bakalım.
Benim Erol Bey'e ve Kavak Yelleri dizi oyuncularına sorularım var.
Hepsine.
İlk önce <laughs> evet aslında diziyle ilgili sorularım var. Ben ilk önce Erol abiden başlamak istiyorum.
Hadi bakalım.
Oh oh.
Buyur canım.
Erol abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Siz cümlelerin sonlarını niye
İyi akşamlar.
Ben sana bir soru sormak istiyorum.
tekrarda bitiriyorsunuz?
Tabii.
Oh.
Şimdiki eğlenceler için ne düşünüyorsunuz?
Dur be dur. Dur, dur.
Sefam olsun.
<laughs> Delirdim.
Mesela TV'de eskiden kabareler vardı, biliyorsunuz.
Vardı.
Ne vardı? Ne?
Müzikal tatlar vardı.
Anlamadım ben.
Bu bağlamda geçmişte <clears throat> kıyaslarsak ne gibi artılar ve eksiler görüyorsunuz?
Şahan söyle bakalım soruyu. Soruyu sen bitirdin, cevabı da sen ver.
Bir dakika. Bir dakika. Soruyu söylüyorum.
Evet.
Eskiden çok güzel kabileler vardı.
Şimdi böyle kabareler yok. Şu anki durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğru mu soru? Soru doğru mu?
Hemen evet, hemen hemen evet doğru.
Soru bu. Soru bu.
Evet. Eskiden güzel kabareler vardı. Şu anda yok. Olacak mı diye soruyor. Olsun mu?
Evet. İsmi neydi kızın?
Ha?
İsmi neydi?
Şahan benim.
<laughs> Şahancı sen Seda.
Seda Bulut. Seda Bulut. Yalova'dan.
Sedacığım, evet güzel kabareler vardı. Şimdi de güzel şovlar var. Ben 3 yıldır İstanbul'da The Plaza Oteli'nin rufunda cumartesi geceleri 3 saat şarkı söylüyorum. Sen gelmedin hala. Hadi yarın gecenin. Ha bak, geçen hafta Emel Sayın'la konuştuk.
O dönüş neydi ya?
Benim ödüm patladı abi.
Atladı.
Öyle aniden sorulur mu ya? Ben tam burada sorulara bakıyordum böyle.
Sonra bakıyordum.
Ne soracağım?
Bakmayacaksın.
Sen gelme efendim abi.
Gel tabii. Hadi yarın akşam gelin.
Efendim bir şey mi oldu?
Şahan yarın akşam gelin şova.
Yarın akşam var mı abi?
Var.
Yarın akşam varsa
Kaçtan kaça kadar?
Yarın 11.30'da başlıyorum. 2'ye kadar, 2.30'a kadar söylüyorum.
Aa, biz yarın gece Konti Adnan'a gidiyoruz. Pardon.
<laughs>
Yok yok geliriz geliriz.
Hadi gelin.
Kontandan kim?
Vallahi gelelim.
Vallahi.
11.30'dan
11'den işte 2'ye kadar.
2'ye kadar süper. Bu arada vallahi gidelim çünkü bir şey
Gidiyor muyuz? Tamam.
Hadi bekliyorum.
söyleyeceğim. Erol abinin sahnesi
Muhteşem.
Güzel,
Evet.
inanılmaz güzel.
keyifli oluyor yani.
Yaptığı şeyler de çok güzel. Şarkı alacak çok sarkmadan şarkı alalım. Çok sarkmadan şarkı alalım.
Evet.
Ha, vakit olarak sarkmadan. Ha, anladım. Tamam. Tamam.
Sedacığım.
Seda'dan alalım. Hem şarkı söylese de hem soru.
Sedacığım. Yani şimdi güzel şeyler yapılıyor sahnelerde. Ama o kabareler de yeniden yapılacak. Müjdat Gezen'in çalışmaları var zannediyorum.
İnşallah. Ben kabarelerden Erol abi ne olur.
Olacak yani.
Şimdi şarkı zamanı ya.
Öyle mi?
Küçük bir örnek kabarelerden, senin oyundan.
Tamam. Tamam.
Nerede bizim kostümümüz arkadaşlar, burada mı? Erol abi sahnede bir Elvis Presley yapıyor.
Vay.
<laughs> Çok iyi.
Evet. Şunu ben alkışlarla Erol abiye.
Ben mi giyeceğim onu?
Buyurun. Erol abi.
Benim şovlarımda...
Oo süper.
Gitar ister misin Erol abi?
Yok istemem.
Tamam.
Çok fazla olur. <laughs> Hem kostüm hem gitar. Benim şovlarımda sanatçı dostların ses renklerini ve şarkılarını sunmak artık bir vazgeçilmez oldu. Şimdi bu akşam da size... Bunu nereden buldun ya bu şeyi?
Dedemin de rahmetli. Nereden buldum abi? Yaptırdık.
Yaptırdınız.
Ama Erol abi Elvis Presley bunu böyle şal gibi almıyordu yani.
Hakikaten. Vallahi. Almıyor, giyiyordu ama ben şimdi. Neyse böyle idare ederim.
Öyle mi? Tamam peki.
Tabii tabii bu iyi bu. Ben bu akşam 2-3 sanatçının <laughs> 2-3 sanatçının ses renkleriyle taklitlerini sunacağım size.
Şöyle sıkı üşütme.
Ama şovlarımda daha çok sanatçıyı yapıyorum. 15-16 yaşlarında bir gitarım vardı. O zamanlar Elvis Presley çok ünlüydü. Ben de onun gibi aynanın karşısına geçip sallanıp yuvarlanarak şarkılar söylemeye çalışırdım. Ama çık, ama çık, çık, four.
I want my soul, what's wrong with me? I'm much like a man, I'm the positive. I don't say, but I really positive. I'm in love. I'm all shook up. Oh yeah. I'm all shook up. Yeah, no. Merhaba gençler ve daima genç kalanlar. Hep bir hallı turhallıyız, biz bize benzeriz. Hep bir hallı turhallıyız, biz bize benzeriz. 100.000 kere tövbe eder yine şarap içeriz. 100.000 kere tövbe eder yine şarap içeriz. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. Namus belasına kardeş, verdiğimiz can bizim. Namus belasına kardeş, yatar zindan bizim. Ladies and gentlemen, ha. Are you ready? 1, 2, 3, 4. Ağdağın eteğinde uçan güvercin olsam, Ağdağın eteğinde uçan güvercin olsam, türkü olsam dillerde, diyar diyar dolansam, türkü olsam dillerde, diyar diyar dolansam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam, bu bendeki aşk değil, diyar diyar dolansam, bu bendeki aşk değil. Söyle bana nereye giden?
Harikasın. Harikasın.
Yaşam mimarı Ağaoğlu'nun sunduğu Beyaz Show devam edecek.
Sakın dokunmayın bana, rahat bırakın, sürüp gitsin bu rüya, uyandırmayın.